Merhabalar, elektronik imza ile e-defter göndermeye çalıştığınızda GİB kaynaklı uyarı mesajları almaktasınız. Bu durumda yapılması gereken işlemleri kısaca anlatmaya çalışalım. E-defterleriniz zaman damgası ile hazırlandı. Sadece manuel yüklenmesi gerekmektedir. Ekranın sol alt tarafındaki internet aksiyonları menüsüne tıklıyoruz ve sonrasında GİB e-imza girişi menüsüne tıklayalım. Bu sayede elektronik defterin portalına hızlıca giriş imkanı sağlandı. Kartımızın akisi olarak seçelim ve akıllı kartımızın elektronik imzamızın şifresini yazarak devam ediyoruz. Ve sonrasında yapılması gereken işlem paket yükle butonuna tıklıyoruz ve bilgisayarınızdaki C diskindeki Orka e-defterler klasörü ve paket klasörü yani P K T klasöründe vergi numarası, ilgili yıl ve ay klasörünü açıyoruz. Öncelikle kebir beratı ve yevmiye beratı dosyalarını işaretleyerek yüklemelisiniz. Bir sonraki aşamada tekrardan paket yükle butonuna tıklıyoruz ve sonrasında tekrardan defter raporu dosyasını seçerek devam etmelisiniz. Bu işlemler neticesinde paket listesi menüsünü açıyoruz. Yüklediğimiz yevmiye beratı ve kebir beratı dosyalarını indir butonuyla da hızlıca bilgisayarımıza indiriyoruz. Ve indirdiğimiz dosyalarımızı zaten biliyorsunuz sıkıştırılmış dosyalar, kopyala komutu veriyoruz. Ve sonrasında bilgisayarımızdaki C diski Orka e-defterler klasörü, bu sefer X M L klasörünü açmanız gerekmektedir. X M L klasöründe ilgili vergi numarası, yıl ve ay dosyasını açarak dosyalarımızı buraya bırakıyoruz ve sonrasında sağ klik ile buraya çıkart demeniz gerekmektedir. İşlemler neticesinde sıkıştırılmış dosyaları buradan alabilirsiniz. Silme imkanlarınız vardır. Sonrasında Orka'daki e-defter diğer işlemler menüsündeki arşiv menüsüne tıklamalısınız. İşlemler sonucunda elektronik defterlerinizin başarılı bir şekilde gönderildiğini de göreceksiniz. Gönderilen defterler butonundan defterlerinizi onaylamayı, kilitlemeyi de unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkürler.